Orta çizgiden herkese merhabalar. Murat hoş geldin.
Hoş bulduk. Bugün de sen Demiray'ı yedin herhalde.
Evet, Demiray'ı yedim bugün. Demiray'ın bugün biraz işleri vardı. Dedim Murat'a ben bugün destek olayım.
İyi yaptın, iyi yaptın. Hoş geldin.
Yanında beraber olalım. Sen de hoş geldin. Beşiktaş'ta gündem çok yoğun değil ama sıcak gelişmeler var. İstiyorsan hızlıca başlayalım ama önce şunu hatırlatalım. Bugün bir forma hediye, Beşiktaş forma hediyesini vereceğiz.
Evet, yeni sezon formaları çıktı. Ee, Yeni Açık ailesi size on tane e, yeni sezon formasını Beşiktaş taraftarına hediye edecek.
Hediye ediyoruz.
Ee, bununla ilgili tüm detaylar Yeni Açık Instagram adresinde olacak arkadaşlar. Orada bir post çıkılacak ve o posta yapmanız gerekenler e, duyurulacak.
Evet.
Lütfen Yeni Açık e, Instagram hesabını takip alalım. Orada gelen bildirime göre hareket edelim. Şimdiden hayırlı olsun. Size teşekkür ederiz.
Yayınlarda da vereceğiz forma hediyelerimiz olacak.
Yayınlarda da vereceğiz. E, muhtemelen iki üç tane de yayında veririz. Ya bu on forma içerisinde yayınlar da olacak herhalde.
Ekstra da verebiliriz.
Ekstra da verebiliriz.
Onları bakarız.
Tamam. E, Yeni Açık elinden gelen katkıyı sağlıyor Beşiktaş taraftarı için. Var olsunlar, sağ olsunlar.
Şöyle bir şey de yapacağız. Beşiktaş sezon içerisinde bu transfer sezonunda yıldız bir isim alırsa onun özel formasını da taraftara hediye ediyoruz. Yıldız ismi de senden öğreneceğiz artık varsa eğer.
O zaman onu alamayacağız.
<laughs> Öyle bir şey yok mu diyoruz?
<laughs> Onu şu anda alamayacağız. Şu anda alamayacağız herhalde, öyle bir şey yok.
O zaman konulara geçelim hızlıca.
Geçelim.
T F F Başkanı ile yaşananlarla başlayalım. Bununla ilgili düşüncelerin ve görüşlerin neler?
Valla bak, ben yaklaşık on üç on dört yıldır basın işleriyle uğraşıyorum. Beşiktaş medyasındayım. Ben hayatımda Beşiktaş'a karşı bu kadar iyi niyetli olmayan Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı gördüm. Son seçimde biliyorsun Sayın Ahmet Nur Çebi bir açıklama yaptı ve orada T F F Başkanı'nı çağrı yaptı. Dedi ki keşke bizim dedi deprem için yapılan organizasyonlara da katılsaydınız gibi bir çağrıda bulundu. Orada çok beklersiniz dedi Sayın Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Bey. Böyle gitmez. Yani Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Beşiktaş camiasına karşı bu tutumu sergileyemez. Ben buna çok karşıyım. Ama burada beni aslında üzen başka şeyler de var Burak. Yani insanlar bunu anlamıyor herhalde. Şimdi Beşiktaş camiası Türkiye Futbol Federasyonu'yla mecazi anlamda savaş içerisinde.
Evet.
Yani şu an o onlara laf söylüyor. Bizimkiler büyük, büyük ekşiye laf söylüyor. Bizler büyük ekşiyi taraftar olarak, Beşiktaş camiasının bir ferdi olarak eleştiriyoruz. Abi Beşiktaş'ın kurulları niye devreye girmiyor? Ben mesela bunu anlamıyorum. Beşiktaş Kulübü Divan Başkanı Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu açıklamalara neden tepki göstermiyor? Ne bileyim, disiplin kurulu neden tepki göstermiyor? İşte aklına gelecek bütün kurulların normal şartlarda Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'na bir tepki koyması lazım. Şimdi taraftar koyuyor.
Başkan yüzüne karşı her şeyi söyledi. Bu arada müthiş konuştu Sayın Ahmet Nur Çebi. Tebrik ediyorum başkanı. Yüzüne karşı, arkadan dolanmadı. Direkt yüzüne karşı bütün tepkilerini dile getirdi. E orada başkana karşı alaycı bir tavır var Büyükekşi'den. Orada Sayın Ahmet Nur Çebi'ye yapılmıyor bu hareket. Beşiktaş camiasına yapılıyor. Oradaki e, Sayın Başkanı biz seçtik. Beşiktaş Kulübü Kongre üyeleri, taraftarlar seçti. E sen şimdi seçilmiş bir insana, camiamızın liderine bu hareketlerle giriyorsun ve Beşiktaş Divan Kurulu'ndan Tevfik Yaman Türk'ten, Sayın Tevfik Yaman Türk'ten bu konuyla ilgili ben bir tepki beklerdim. Yani Türkiye Futbol Federasyonu bir tepki beklerdim. Şimdi Galatasaray'da hemen divan kurulu açıklama yapıyor. Fenerbahçe'de yapıyor. Niye Beşiktaş'ta kimse devreye girmiyor? Neden Ahmet Başkan'ı bu kadar yalnız bıraktık Türkiye Futbol Federasyonu'na karşı?
Başkandan onay mı bekliyorlar ya da sessiz kalmayı mı tercih ediyorlar?
Ya divan divan kurulu başkanı kimse onayı beklemez.
Sessiz kalmayı tercih ediyorlar o zaman.
Ya niye sessiz kalınıyor? Yani sonuçta burada zarar gören Beşiktaş. Yani biz elli tane de transfer yapsak bu Türkiye Futbol Federasyonu bu tavrıyla her yapılan maçta, her olumsuz harekette hep akıllara Mehmet e, e, Mehmet Bey gelecek.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Yani hep diyeceğiz ki ya Türkiye Futbol Federasyonu yine biz yine tepki göstereceğiz.
Beşiktaş'ta çok karşı karşıya geldi.
Ya çok karşı karşıya geldi ya bu tarihte.
Yani iki takımın karşı karşıya gelmesi gibi aslında. Hani Galatasaray'la Fener kapışıyor mesela ya da Galatasaray'la Beşiktaş. Bu tamamen Beşiktaş T F F'ye karşı oldu.
Ya şimdi Fener Galatasaray rekabet olur.
Evet.
Ama Türkiye Futbol Federasyonu rekabeti kime?
Evet, çok enteresan bir boyut oldu.
Ya bu yani bu bu bunu ben buradan Spor Bakanı'na sesleniyorum. İnşallah onunla halı saha maçı da yapacağız Bakan Bey'le. Sözü var bana.
Evet, sözleştiniz.
Ben o sosyal medyada herkes görür. Ben orada da Bakan Bey'i Beşiktaş taraftarı olarak, kongre üyesi olarak sıkıntılarımı, şikayetlerimi dile getireceğim. Söyleyeceğim. Ya birilerinin bunları söylemesi lazım. Ya Türkiye Futbol Federasyonu düzelmeli. En azından Beşiktaş kulübüne karşı bakış açısı bu olmamalı. Yani Beşiktaş'ın kurulları da artık bu duruma tepki gösterin. Taraftarı gösteriyor, başkan gösteriyor, yöneticiler gösteriyor. Ama kurullarımızdan hiçbir bir tepki görmedim.
Başkan tek kaldı.
Tek kaldı başkan. Ya bu bu süreç muhalefet süreci değil ki.
Tek başına mücadele veriyor.
Bu Beşiktaş seçimi değil. Burada herkes yumruk olmak zorunda Türkiye Futbol Federasyonu'na karşı.
Ya başkanı seversin, sevmezsin diyorsun sen.
Bu ayrı bir şey.
Evet.
Yaptıklarını eleştirebilirsin, ya, güzel yaptıklarını övebilirsin. Bunlar ayrı bir şey. Ama buradaki durum Beşiktaş arması. Burada Beşiktaş armasına yapılan bir saygısızlık var. Burada bütün kurulların, bütün camianın bir olması gerekiyor ve Türkiye Futbol Federasyonu'na karşı tepkisini ortaya koyması gerekiyor. Yazılı bir tepki koy, kına. Ama bizden hiçbir şey olmadı maalesef. Ben hiç görmedim. Sen gördün mü bilmiyorum.
Yok.
Yani hiç onun haberini yapmadık biz.
Yok, hayır.
Maalesef e, kötü bir süreç. E, bu konuda e, Beşiktaş yönetimi, başkan, e, kurullar açısından yalnız bırakıldı. Umarım bir önce bu hatadan dönülür ve divan kurul da Beşiktaş Kulübü bir açıklama yapar.
İnşallah.
En azından bir kınayın. Yani burada yapılan her şey armaya. E, tamam belki başkanlarınızda problemler olabilir, yönetimde problemler olabilir, saygı duyuyorum. Ama buradaki konu Sayın Ahmet Nur Çebi değil, buradaki konu Beşiktaş arması. Herkes bunun farkına varsın. Ben onların kardeşleri olarak, bir Beşiktaş taraftarı olarak nacizane öneride bulunuyorum.
Umarım çözülür diyelim.
Vallahi inşallah çözülür. Çözülecek gibi de değil şu anda.
O zaman bir diğer bir başka konuya geçelim. Bugün T F F harcama limitlerini açıkladı.
Evet.
Beşiktaş'ın harcama limiti hemen bakıyorum. bir milyar yetmiş iki milyon, yüzde otuz bir payla. Galatasaray'ın bir milyar dokuz yüz yirmi altı milyon, Fenerbahçe'nin bir milyar dokuz yüz yirmi milyon. Bununla ilgili düşüncelerin?
Evet, bu rakamlar yüzde otuz sapmayla olan rakamlar.
Evet, sapmayla.
Ee, son üç yılı baz alıyorlar. Yani mesela Galatasaray'ın niye bu kadar yüksek ben hala anlamıyorum. Yani son üç yıla baktığımız zaman niye bu kadar yüksek ben hala anlamıyorum. Fenerbahçe için aynı şeyler geçerli. Acaba bu bunlar neye göre yapıldı? Yani kur kaçtan hesaplandı? Şimdi biliyorsun üç günde bir kur yükseliyor.
Evet, evet.
Hangi kura göre bunlar hesaplandı? Muhtemelen Beşiktaş Kulübü'ne bununla ilgili resmi bir belge, açıklama yollar Türkiye Futbol Federasyonu.
Şöyle hemen seni destekleyeyim. Finansal Fair Play talimatının seksen dokuzuncu maddesine göre diyor. Yani bu maddeyi incelersek muhtemelen neye göre belirlendi de
Mesela o madde ne? Biliyor musun? Bilmiyorsun. Ben de bilmiyorum.
ben de bilmiyorum açıkçası.
Belki kulübe göndermişlerdir.
Kulüp
Ama buradaki önemli olan nokta şu. Kuru kaçtan hesapladılar? Şimdi eğer bu hesaplamaları kur yirmi iken yaptıysan kur şu an yirmi beş falan oldu herhalde.
yirmi altı şu an.
yirmi altı oldu. O zaman kulüpler zarar görüyor. Yani bunu neye göre hesapladılar bilmiyorum ama çok düşük bir bütçe. Ee, başkanın işi çok zor.
Ya ortak bir karar alındığını zannetmiyorum. Tamamen federasyon inisiyatifinde açıklandı sanırım.
Ya zaten Türkiye'de bu tip şeyler biliyorsun. Genelde tek kişi hakimiyetinde oluyor.
Tek kişi, evet.
Muhtemelen bu da o şekilde olmuştur.
Bu da Beşiktaş'a şimdi dediğin gibi kur sürekli artıyor. Bir dengesizlik var.
Evet, ne yapacağız?
Bütçe de çok düşük. Taraftar transfer bekliyor. Takımdan başarı bekliyor. Ya başarı da transferle odaklı. Başkanın işi zor bu sezon.
Çok zor, çok zor. Bir de Gazprom olmazsa onu da konuşacağız.
Şimdi direkt ona geçelim istiyorsan.
Daha da zor.
Rusya'da biliyorsun bir sıkıntı yaşandı. <laughs> Gazprom'la sanırım bu nedenle de biraz aksama yaşanıyor. Son durum ne?
Ya şöyle, e, belki de dünyanın en şanslı takımıyız.
Yani sözleşme masadaydı sanırım.
Sözleşme masadaydı. Putin'den haber bekleniyordu ama e, bir darbe girişimi oldu biliyorsun.
Evet.
E, tüm dünyada bunu yakından takip ediyor. Tabii şu anda aksadı süreç. E, Beşiktaş Kulübü normal şartlarda Gazprom'a pazartesiye kadar süre vermişti. Ama e, yetkililer devamlı e, Putin'le görüşmenin olamadığını, yani bu olaylardan bir buçuk iki haftadan beri Putin'le ilgili herhangi bir görüşme yapılamadığı konusundaydı. Demek ki durumlar bundan sebepmiş. Belki de bunun önceden e, önlemini aldılar, uyarılarını aldılar.
Hı hı.
Yani Rus devleti bu. E, bir süreçten geçiyor Rusya. E, şu an aksadı. Bekliyoruz. E, Valla benim duyduğum şu Burak.
Alternatifi var mı peki Gazprom olmazsa?
E, Başkan alternatif yaratmış. Bu Hyundai mi olur, Beko mu olur, e, Honda mı olur?
Vodafone'un geri dönme ihtimali olur mu?
Çok az para vermiş Vodafone. Yani normalde yedi milyon euro ile biz anlaşmıştık.
Yani son Aha.
Vodafone e, bu kurlardan sonra beş milyon euro üzerinden konuşalım demiş.
Düştü.
E, opsiyon dokuz milyon euro üzerindendi. E, opsiyonu kabul etmediler. dokuz milyon euroyu kabul etmediler. beş milyon euroluk bir görüşme yapalım demişler. Başkan da e, bunu reddetmiş.
Teşekkür etmiş.
E, çünkü ya onlar da bir şey demiyorum. Kur aldı başını gitti.
Evet.
E, şirketler zor durumda olabilirler ama bu Gazprom işi olmazsa Beşiktaş'ın işi çok zor Burak. Ama duyduğum bir bilgi var. Başkan bir firmayla anlaşmak üzereymiş. Bunu bir tek başkan biliyormuş. E, sordum.
Sen de biliyorsun o zaman.
Vermediler. Yok vermediler. <laughs> Vermediler. Bunun ismi vermediler. Ama Beko, Honda, işte ne bileyim Hyundai arasında belki gidip geliniyordur. Ee, İnşallah Beko olur. Beko yakışır Beşiktaş'a. Ama e, sordum bugün. E, ismi vermiyorlar. E, Pazartesiye kadar, yani bugüne kadar Gazprom'u bir süre tanınmıştı. Tabii bu olaylardan sonra onlara karşı Beşiktaş kulübünün de bakış açısı değişecektir muhtemelen.
Mecbur süre uzayacak.
Uzamak zorunda. E, ciddi bir sorunla karşı karşıyalar. Şu anda bekliyoruz ama e, tabii Gazprom'daki rakamlar çok uçuk rakamlardı. Normal anlaşmalarda bu rakamlar olmaz.
Yani belki de
Yani Beşiktaş'ın şu anda sponsorluk için on on beş milyon euro arası yıllık e, kazancı olacak diye düşünüyor.
beklentisi var.
Beklentisi var. E, yani on bile bizim için iyi deniyor e, bu kurdan sonra.
Hı hı.
Tabii Gazprom olsa konu çok daha farklı yere gelir.
Yani Gazprom olmazsa belki sezonluk bir sezonluk bir isim hakkı anlaşması da gündeme gelebilir.
Sanmıyorum.
Öyle bir şey olmaz mı diyorsun?
Ya en kötü en kötüsü iki yıllık olur.
İki yıllık olur. Gazprom tabii ki öncelik ama
Ya Gazprom'daki kazançlar şu an normal mevcut konuşulan rakamların çok üstünde.
üç dört markanın verdiğinden fazla veriyor belki.
Çok daha fazla. Çok büyük bir anlaşma olur. Türk tarihinin yani Türkiye'deki yapılan en büyük sponsorluk sözleşmesi olur.
Ya, evet, senin şansın herhalde.
Tabii bizim de şansımıza bilmiyorum. Yani ya bana atmayın şu ihaleyi. Zaten olumsuz olan her şeyi bana atıyorlar.
İhale sana kaldı Twitter'da.
Ee, diyecek bir şey yok ya. Geçtiğimiz günlerde bizim Alper abi var. Alper Bağ düğüne gittim.
Evet, dün
Çocuk havuza bakıyordu. Çocuğa şöyle baktım. Çocuk havuza düşünce bütün salon döndü.
bir bahtsızlık var Murat Özen'de.
Bu Gazprom'u da evet oldu maalesef.
Meşhur oldu artık o.
Bu Gazprom'u da inşallah ihale bize kalmaz.
Konudan bağımsız dün de Veli Efendi'ydeydin. Onunla ilgili de ufak bir bilgilendirme ver istiyorsan. Nasıl geçti? Hani favori kazandı mı?
Valla ben at yarışını yok, favori kazanamadı. Yattık. Bize kuponlar da yattı. Ben at yarışını çok seviyorum.
Hı hı.
Hayalim at almak. Ee, Koaliso'yu biz tek tutuyorduk. Favorisiydi Gazi'nin.
Dün Yeni Açık'ta da paylaştılar arkadaşlar.
Ee, evet evet. Yeni Açık'ta da bunu duyurduk. Ama maalesef çok tampon yedi. Çok sıkıştırıldı. Geç kaldı çok iyi. Ee, Urfa Aslanı kazandı Mehmet Kaya.
Evet.
Ee, kendisini tebrik ediyoruz. Ee, şampiyon şampiyondur yani sonuçta kazandı ama Coelisto ile on kere koşsalar onun da Coelisto Urfa Aslanı geçer.
Evet.
Bunu da herkes şahit olur yakında.
Sen destekledin diye atın kaderi değişti muhtemelen.
Yok öyle bir şey.
<laughs> Öyle diyelim.
Öyle herkes öyle diyor da.
Sen o attan uzak durursan at önümüz
Zaten bana sordular, dediler kimi destekliyorsun? Hipodromda arkadaşlarımız gördü. Coelisto dedim. Herkes at sahibine baktı.
<laughs> geçmiş olsun. <laughs> Geçmiş olsun dedim.
<laughs> Maalesef.
O zaman Beşiktaş'a hızlıca geri dönelim. Basketbola geçelim. Transferi sona bırakıyoruz. Basketbol şubesinde Nedim Yücel'le yeni bir yapılandırma oldu.
Evet.
Son durum nedir? Yeni hoca var.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Şimdi e, Milic'le yollar ayrıldı. Şube sorumlusu e, yöneticimiz Umut Tahir Güneş e, çok doğru bir hamle yaptı. Ve basketbolu bilen e, bir kişiyi şubenin başına getirdi. E, Nedim Yücel geldi. Bence e, çok doğru bir hamleydi. Orada Nedim Yücel'i istemeyenler de oldu ama Umut Tahir Güneş e, çok arkasında durdu. E, çalışmak istiyorum dedi. Başkan da bunu söyledi. Ve e, Nedim Yücel'i basketbol şubesinin başına getirdik. İki tane transfer yaptık biliyorsunuz. E, Beşiktaş basketbol şubesi iki transferi yaptı yerli olarak. Şu an sosyal medyaya baktığımda tepki de yok. E, yerli oyuncu, çünkü Beşiktaş basketbol şubesinin en büyük problemi yerli oyuncu rotasyonuydu. Ciddi problemler vardı. Almaya başladık. Tabii Milic gidince herkes hocayı soruyor. Ee, çok büyük bir ihtimal. Bir aksilik olmazsa biz yayını şu anda saat kaç çekiyoruz?
Bir.
Ee, saat birde çekiyoruz. Çok büyük bir aksilik olmazsa e, Bursaspor hocası e, Beşiktaş e, Emlakjet'in yeni antrenörü olacak.
İsmini de hemen söyleyelim. Dušan Alimpijević.
Evet, Pijevic e, çok büyük bir aksilik olmazsa yüzde doksan e, Beşiktaş Emlakjet'in yeni e, antrenörü olacak.
Yeni koçu.
Koç iki tane oyuncuyla beraber geliyor. Onu söyleyelim e, buradan. E, iki tane oyuncuyla gelecek. E, Bursaspor'un gardı vardı. E, onu da büyük bir ihtimal Beşiktaş alıyor.
Hı hı.
E, Anadolu Efes'ten bir oyuncu aldık.
Evet.
Yerli. Ama şu an ismini veremiyorum. E, çünkü vermemem rica edildi. Anadolu Efes'ten bir yerli oyuncu daha aldık. E, bunu söyleyeyim. E, Valla burada notlarımı aldım. İstersen bakayım ona da ben. Çünkü isimler bayağı çok.
Sana zahmet.
Ercan Osmani'yi istiyoruz. Ama fiyat yüksek gelmiş.
Hı hı.
E, görüşmeler sürüyormuş. E, Efes'ten bir oyuncu aldığını söyledik. Hocanın iki transfer getirdiğini söyledik.
Onun ismini alma şansımız yok mu sende bu programda? Alalım bence.
Efes'ten gelen oyuncu mu?
Evet.
Orada bir problem var.
O zaman bekleyelim.
Beşiktaş zarar görmesin.
Tamam, bekleyelim.
Sadece şunu söyleyeyim. Anadolu Efes'ten Beşiktaş bir yerli oyuncu da aldı.
Tamam.
Ee, yakında açıklanır. Orada ufak bir problem var.
Tamam.
Beşiktaş'a zarar verecek diye açıklayamıyorum. Çünkü benim için biliyorsun Beşiktaşlık her, her şeyin önünde. Reytingden de önemli olduğu için söyleyemiyorum. Ama Anadolu Efes'ten bir oyuncu aldık. Euro Cup olayı biliyorsun.
Evet.
Ee, Umut Ergün'ü çok istiyor Beşiktaş'ın Euro Cup'ta e, bulunmasını.
Yer almasını
Geçtiğimiz günlerde İspanya'ya Nedim Yücel giderek bir sunum yaptı. E, sunum çok iyi geçti deniyor. E, büyük bir ihtimal Beşiktaş önümüzdeki sezon Euro Cup'ta olacak gibi gözüküyor.
mücadele edecek.
Ona göre de bir kadro kuruyorlar. Vallahi şu ana kadar geçtiğimiz dönemde yapılan hatalar bu dönemde yapılmamaya çalışılıyor.
Evet.
üç buçuk milyon dolar gibi bütçe ayrıldı basketbola. İyi bir bütçe sayılır. En azından playoff oynatır diye düşünüyorum. E bir de Nedim Yücel gibi basketbolu iyi bilen bir isim. Ee, inşallah bu dönem iyi işler yapılır da geçtiğimiz sezon unutulur, unutturulur. E, çünkü E, ben hep bunu söylüyorum. Başkan Ahmet Nur Çebi'nin, Sayın Umut Tahir Güneş'in Beşiktaş taraftarına bir özür borcu var. E, bu dönemde bunu inşallah yerine getirirler. Yapılan hamleler doğru gözüküyor. Hoca iyi hoca, gelen hoca.
Kağıt üzerinde hamleler doğru görünüyor.
Gardı, Bursaspor'un gardı şu anda e, en çok konuşulan gardlardan biriydi.
Evet.
E, ismini unuttum. E, bakar zaten Beşiktaş basketbolla ilgilenenler biliyor. E, bir problem gözükmüyor. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz.
Futbola geçelim. Redmond ve Saiss'te son durumda.
Geçmesek olmuyor mu futbola?
Yani mecbur geçiyoruz.
Burada programı bitirsek olmuyor mu?
<laughs> Taraftar bekliyor.
He? Burada.
Hatta sürpriz isimler de var. Bir tane Kazak bir oyuncuyu söyleyeceğiz birazdan.
Evet, söyleyeceğim.
Ondan önce Redmond ve Saiss'te son durum ne? Onu öğrenelim.
Abi Saiss gitmek istiyor. Beşiktaş kulübü Saiss tutamaz. Saiss ciddi anlamda gitmek istiyor. Bir de orada akıllılık yapıyor. Ma- maliyetini düşürmek istiyor. Yani diyor ki benim de bir buçuk iki milyon euroya salın ben gideyim diyor. Saiss kardeşim, buradan Saiss'e seslenelim. Bu işler öyle olmuyor. Paranı alırken e, mutlusun. Ama senin canın istediğinde buradan böyle istediğin rakamlarla çıkamazsın. E, yok öyle bir dünya. Ben Saiss'i seviyorum ve Beşiktaş'a katkı sağlayacağını düşünüyorum ama hocayla uyum sağlayamıyor.
Evet.
Olmuyor yani. Ayrılmak istiyor Saiss.
Evet.
E, ama onun istediği rakamla da Beşiktaş kulübünün ben Saiss sağlayacağını düşünmüyorum. En az iki buçuk üç milyon euro gelirse üç milyon iki buçuk geldi Marsilya'dan, üç buçuk istedi Beşiktaş yönetimi.
Aha.
E, artık o durumlarda Saiss'i göndeririz. E, Saiss çok ayrılmak istiyor. Redmond'un eşi dört Temmuz'da mı beş Temmuz'da mı doğum yapacak. E, İngiltere istiyorlar. Bu öncelik burası.
Öncelik orası.
Şimdi Redmond da eşiyle konuşamıyor. Çünkü şundan dolayı konuşamıyor. Doğum yaklaştığı için stres yaptırmak istemiyor eşini haklı olarak. Ona da bir şey diyemiyorum. Muhtemelen dört veya beş Temmuz'da doğum gerçekleştikten sonra Redmond'un kariyeri, Beşiktaş'taki kariyeri belli olacak. Ama e, büyük bir ihtimal benim şahsi düşüncem İngiltere'den teklif bekliyorlar.
Devam etmeyecek gibi.
Edecekler. Bence etmeye olasılığı daha yüksek.
Öyle mi diyorsun?
Şu anda öyle gözüküyor. Tabii İngiltere'den teklif gelmezse gider. Gelirse Redmond gider. Çünkü eşi çok İngiltere istiyor.
Hı hı.
Ama şunu da düşünmüyor değilim. İyi polis kötü polis biliyorsun. Bunlar her zaman yaşanan şeyler transfer döneminde.
Evet.
İşte ya bir iki yüz bin euro daha verin de eşimi ikna edeyim muhabbeti dönebilir.
Gibi şeyler de olabilir.
Ee, ama maddi açıdan bir problem yok. Sadece şu anda eşinin doğum yapacağı için Redmond eşiyle çok fazla bu diyaloglara girmek istemiyor.
Aha.
Stres yaşar, çocuğa sıkıntı olur diye. Ee, bize söylenen bu. Ee, dört beş Temmuz'dan sonra Redmond'un e, durum belli olur ama e, kalmaya biraz daha yakın gibi geldi bana.
Yani Redmond'ı benim görüşüm Beşiktaş elinde tutmalı. Sırf o Fenerbahçe maçındaki performansı sezona yay, yay- yaydığını düşünelim yani Fenerbahçe maçındaki performansını.
Evet, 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 evet. Kendini bulmaya başlamıştı.
Enteresan bir seviyeye çıkabilir. Saiss'le ilgili de az önce seslenişin güvene sesleniyordum bir ara bu ekranlardan sen çok.
Evet, artık Saiss'e sesleniyorum.
Artık Saiss'e gü- güveni gönderdin.
Güveni gönderdik. Saiss de büyük bir ihtimal yüzde doksan dokuz gidecek Beşiktaş'tan.
Güvenin yaşadığını mı yaşayacak diyorsun?
Ee,
Muhtemelen öyle olacak.
Saiss yaşamaz. Saiss kariyerli futbolcu. Ya şimdi düşünsene abi, Dünya Kupası'nda altın on bire giren bir oyuncuya Ya iki, ya iki buçuk üç milyon euro hiçbir şey değil Burak.
Çok iyi performans sergiledi. iki üç milyon. Çok düşük.
Yanlış mı düşünüyorum yani? Çok çok düşük.
Çok düşük.
Ya altın on bire girdi abi bu adam Dünya Kupası'nda.
Yani menajerinin ya da P R'ının iyi yapılması lazım.
Bence o değil. Bence bedavaya çıkartıp yani düşürebildiği kadar düşürüp imza parasını yüksek tutarlar büyük bir ihtimal.
Evet. Çok ucuz.
E, futbolcu piyasası bu, artık bu işin içindeyiz.
Çok ucuz.
Neyin ne olduğunu biliyoruz. Ama e, yüzde doksan dokuz gidecek. Sayes gitmek için başkana dahil, e, Sayın Cemil Kazancı'ya dahil çok baskı yapıyor. Büyük bir ihtimal ayrılacak.
O zaman hızlıca stopere geçelim. Lyanco ve Beka Beka isimleri gündemde. Bunlar da son durumdadır.
Valla Beka Beka için e, bunu geçtiğimiz haftada söylemiştik. Beşiktaş Kulübü Beka Beka ile her konuda anlaştı. Kulübüyle de anlaştı. Ama hocanın kafasında oyuncunun profili tam oturmamış. Biraz daha düşünmek istiyormuş Şenol Hoca. Bekleyeceğiz. Lyanco e, stoper. E, yedi milyon euroya transfer etmişler. E, Beşiktaş yönetimi üç buçuk milyon euro gibi bir bonservis bedeli ödemeye hazır. Ama tabii kulübü bu rakamlara bırakır mı? yedi buçuk milyon euro emini almışlar. yedi milyon euro emini almışlar.
Evet.
Bu rakamlara bırakır mı? Onu bilmiyoruz. O yüzden e, bu iki transfer için de bekleyeceğiz. Yani normal şartlarda her transfer döneminde hızlı hareket ederiz. Ama yani önemli isimler haricinde. Ama bu dönem e, durgun. Bence üç Temmuz sekiz Temmuz arası Beşiktaş için e, hareket başlar.
Hareket başlar.
O dönemde herhalde isimler yavaş yavaş e, imza aşamasına gelirler.
İlk transfer o zaman Emre Can Bulut olacak diyebilir miyiz? Soma Spor'dan.
Somalı, evet evet Soma Sporlu genç yetenek. E, Kerem Aktürkoğlu'na benzetiyorlar.
Hı hı.
Bu daha güçlüymüş. Sordum, bir iki arkadaşıma sordum. Güçlü oyuncu dediler. Maliyeti iki yüz bin euro civarı olacakmış Beşiktaş'a.
Hı hı.
E, prensipte sözlü olarak e, Soma Kulübü ile Beşiktaş Kulübü anlaşmış. Zaten orada Sinan Vardar faktörü de var. Soma Kulübü ile çok yakın Sinan Vardar, biliyorsun. E, büyük bir ihtimal Beşiktaş e, Emre Can'ı alacak. Hayırlısı olsun. E, yazılı olarak sözleşmeye dökülmesini bekliyoruz artık.
Başka bir isim Halil Dervişoğlu.
Halil'i e, duyurmuştuk buradan.
Hı hı.
E, oyuncuyla bir problem yok. Şenol Hoca da istiyor. Kulübüne teklifi yaptık. Bir ikinci teklifi yapabiliriz kısa süre içerisinde. E, artık Halil için e, kulübüyle anlaşmayı bekliyoruz.
O zaman programı C S K Moskovalı oyuncuyla o bilgiyi vererek kapatalım.
Evet.
Kazak oyuncu, doksan sekiz doğumlu, on numara mevkinde oynuyor. Beşiktaş'a önerildi dedin program başında.
Evet, Ruslar çok bastırıyormuş.
İsmini ben söyleyeyim istiyorsan.
Sen söyle, ben söyleyemem o ismi.
Bakhtiyor Zaynutdinov.
Bahtiyar diye herhalde okunuyor.
Bahtiyar diye okunabilir. Zaynutdinov.
Evet, Dinov diyelim biz, daha kısa olur. Ee, Beşiktaş'a Ruslar tarafından çok önerilmiş. Ee, oranın yıldızıymış.
Yerli statüsünde oynayacak. Öyle bir avantaj var.
Evet, artı bir, bu biliyorsun Galatasaray T F F e, Yusuf için bir madde çıkardı ya.
Yusuf için mi çıkarttı? Bu oyuncular için mi çıkarttı?
Yusuf için çıkardı.
Yusuf için mi?
Tabii Galatasaray Kulübü için çıkardı onu. Ee, kimse kimseyi kandırmasın. Karşılığında salak da yok. Ee, Galatasaray Kulübü için böyle bir madde çıkardılar. Ee, Yusuf Demir oynasın diye rahat. Ee, valla benim dilimin kemiği yok. Ben doğruları söylüyorum Burak. Ee, kimse de kusura alınmasın. Ee, Galatasaray Kulübü için çıkardılar bunu.
Hiç sıkıntı yok.
Yusuf oynasın diye. Tabii Beşiktaş Kulübü, Fenerbahçe Kulübü, diğer kulüpler e, Özellikle diğer Beşiktaş harici diğer kulüplerin niye bu duruma itiraz etmediğini ben anlam veremedim.
Ya şöyle bir şey var şimdi, Galatasaray için çıkartılmış diyorsun ama şimdi Beşiktaş'ta mesela bu oyuncuyu o statüde oynatabilecek.
Oynatabilecek önerildi ama bak şimdi Burak, insanların anlamadığı şu durum var.
Öyle bir durum var.
Şimdi Yusuf Demir Galatasaray'a geçen sezon geldi, doğru mu?
Doğrudur.
Transfer edildi, belli bir bütçe verildi. Oynatıldı mı?
Oynatılmadı.
Neden oynatılmadı?
Statüden dolayı ve performansından dolayı.
Şimdi Galatasaray ne yapacak bu oyuncuyu? Elinde patladı bu oyuncu. Yusuf patladı.
Ya kiralayacak ya da kadroda yer açacak.
Ya da bonservis yer açacak. Şimdi kadroda yer açması için ne yapması, ya ne yapılması gerekiyor? Türkiye Futbol Federasyonu devreye girmesi gerekiyor. Türkiye Futbol Federasyonu hazır olan bir futbolcu için yeni madde çıkardı abi. Yani bu Beşiktaş'ta bundan yararlanacak falan. Ya geçin abi bu işe. Kimse kimseyi kandırmasın. Bu maddeyi Yusuf Demir oynatmak için Türkiye Futbol Federasyonu çıkardı. Bu kadar basit. Galatasaray kulübü tepkisini dile getirdi. Belki de başvurusunu yaptı. Bak saygı duyuyorum onlara.
Başvuru yapıldı. Muhtemelen olum-, olumlu sonuçlandı işte.
Onlara saygı duyuyorum. Yapabilirler başvurusunu. Adamların elinde patlayan bir futbolcu var. Bir done var. Bunu oynatmak zorundalar. Saygı duyuyorum. Onlar başvurusunu yapabilir. Ama abi kaşla göz arasında iki dakikada çıkarıldı abi madde. Tık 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 açıklandı. E şimdi Beşiktaş da bu maddeden yararlanmak istiyor.
Evet.
C S K'da forma giyen Dinov'la alakalı e, girişim var. E, oyuncu oranı yıldız oyuncusu gibi gözükülüyormuş. Yani bakıyorlarmış.
altı milyon euro gözüküyor transfer piyasasındaki değeri.
Evet, Ruslardan çok öneriliyor. Alınırsa Beşiktaş da bu maddeden yararlanabilecek ama e, sadece önerilen bir futbolcu, onu söyleyelim. Şu anda bir girişimimiz yok. Ama e, Moskova'dan mutlaka değerlendirin diye çok e, bilgi geliyormuş Beşiktaş kulübüne. E, değerlendiriyor Beşiktaş.
Ağzına sağlık. Başka ekleyeceğim bir şeyler var mı?
Vallahi yok. E, yani transfer haberi vermek istiyordum ama gerçekten durum şu anda bu arkadaşlar. Yani devamlı repeat gibi gözüküyor ama e, bunun bunun dışında olan bir şey yok.
Olanları paylaştık diyelim biz.
Şimdi ben gidip de Kante'yi size söyleyemem.
Hı hı.
Veya ne bileyim e, Benzema'yı kimseye söyleyemem. Kondogbia vardı. Ben dedim Ağustos olursa Ağustos transfer olur dedim.
Gitti. Marsilya dedin sanırım. Öyle bir şey dedi.
sekiz milyon euro e, bir para istiyorlardı. Zor dedim. Marsilya ile büyük bir ihtimal anlaştı. E, yakında açıklarlar diye düşünüyoruz. Beşiktaş'ta doğrular bunlar. E, biz de elimizden geldiğince doğruları söylemeye çalıştık. E, yeni sezon formalarını e, hediye etmeye devam edeceğiz.
Hediye etmeye başlıyoruz.
Başlıyoruz. E,
Haftaya transfer programlarıyla transfer masası programımızı kuruyoruz.
transfer masasını artık kuralım.
Haftaya buradayız, canlı yayındayız. Yine tekli yayınlarımızla devam edecek. Biz de bayramdan sonra yeni sezon için hız veriyoruz, öyle diyelim.
Hadi inşallah. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yayını beğenmeyi unutmayalım. Paylaşmayı unutmayalım. Yorum atmayı unutmayalım. Belki de diyeceksiniz ki abi biz otuz dakika izledik. Gene aynı şeyler döndü ama verdik.
Yine bence güzel bilgiler verdik.
Evet.
Basketboldan net bilgiler verdik mesela.
Net bilgiler. Yani bunu orta çizgiye bile yazmadım. Sırf bu programa sakladım. Ee, Elimizden gelince doğru bilgileri veriyoruz ama bunun dışında bir şey yok. İnanın yok. Ha, bir saat sonra bir haber gelir, o programın dışında kalır bilemem ama şu anda bunun dışında hiçbir şey yok Beşiktaş'ta. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi bayramlar.